Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Begüm hocanız. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Herkesi bomba gibi görüyorum. Herkes masasının başında ve beni dinliyor değil mi? Bugünkü dersimizde eşlik ve benzerlik konusunu işleyeceğiz. Diğer videolarımız izlendi. Sorular çözüldü değil mi? Bakıyorum. Aslansınız siz ya. Hadi bakalım. Eşlik ve benzerlik. İki çokgenin eşliği durumunda karşılık gelen açılar eşittir. Eş açıların karşı kenar uzunlukları eşittir. Çevreleri eşittir. Alanları eşittir diyoruz. Yani şu iki çizgi eşittir. Üstünde şöyle tilda şeklinde, tilda şeklinde gösterilir. Şimdi Nimbus çok bilirle meraklı Nebahat ne konuşmuş aralarında bakalım. Demiş ki profesör doktor, keşke sen de benim eşim olsan aşkilotam demiş. Meraklı Nebahat da demiş ki ilahi Nimbus, bizim neremiz eş ayol? Haklı. Bir tiplere bak, eş mi bunlar? Hiç de değil. Geldik bakalım sorumuzda. Şimdi A B C D üçgen, e, çokgeni ile E F G H çokgeni birbirlerine eş olduğunu şuradan anladık. Değil mi? Hemen bakıyorum. Burasının uzunluğu sekiz santimse burası da sekiz santimdir. E, buranın uzunluğu üç santimse burası da üç santimdir. Buranın uzunluğu dokuz santimse buranın tamamı da dokuz santimdir. Hocam şurayı nasıl bulacağız? Şimdi bakacağız. A D uzunluğu kaç santimdir diye sormuş. A D uzunluğu sekiz santimdir. B C uzunluğu kaç santimdir diye sormuş. Hocam nasıl bulacağız? Hemen şöyle yapalım. Şu karşı üç olmadı mı? Evet. Şuraya altı birim kalmadı mı? Evet hocam. Şurası sekiz birim. Şurada bir diklik var. Ben size geçen haftaki derste ne anlatmıştım? Pisagor'u anlatmıştım. Pisagor neydi? Karelerin toplamı buranın dik kenarın karesinin vermiyor muydu bize? Yani ne demek istiyorum? altının karesi artı sekizin karesi eşittir a kare desek. Evet, otuz altı artı altmış dört eşittir a kare mi? yüz eşittir a kare ise a eşittir ondur. Farklı bir kalemle yazalım. Durunuz. Tıklayamadım. Bir de silgimizi alalım. Artık buraya on diyebilirim. B C'nin uzunluğu on santimdir. Bir de onu yazmama gerek yokmuş. Yazmış bize. on santimdir. Çevresini soruyor. Çevre neydi? A B C D'nin çevresi. Şuralar bize çevreyi vermiyor mu arkadaşlar? Evet hocam. sekiz artı dokuz artı on artı üç. Bunun rengi de çok gözükmüyormuş. Eşittir. Topladım. on dokuz, yirmi iki, otuz. Evet. Var mı buraya kadar anlamayan? otuz santimetre kareymiş. Alanımıza bakıyorum. Alan A B C'yi sormuş. Şimdi bir dikdörtgenin alanını bulup bir de üçgenin alanını bulup toplarsam da bulurum bu çokgenin alanını. Ya da yamuğun alanından da bulabilirim. Ben bir dikdörtgenin bir de çok üçgenin alanını bulup toplayacağım, öyle bulacağım. Bunun alanını nasıl buluyorum? Evet, dikdörtgenin alanı nasıl bulunur? Şurayı bir sileyim. sekiz çarpı üçten bulunmaz mı? Yani yirmi dört santim. Üçgenin alanı nasıl bulunur öğretmenim? Evet, sekiz çarpı altı bölü iki değil mi? Var mı hatırlamayan? Sadeleştirdim. dört, altı kere dörtten yirmi dört. yirmi dört santim burasıydı. yirmi dört santim de burası mı oldu? Evet. Yani toplamda kırk sekiz santimetre kareymiş. E aynı şekilde buraya baktım. Şurası üç santim oldu. Burası altı santim oldu. E sekiz diklikten. Burası da on santim geldi mi? Evet öğretmenim. Buranın alanına baktım. altı çarpı sekiz bölü ikiden yirmi dört santim. Buranın alanına baktım. sekiz çarpı üçten yirmi dört santim. Topladım. kırk sekiz santim oldu mu? Var mı sıkıntı? Anladık mı burayı? Eşlik benzerlik ne dedik? Çokgenlerin, e, iki çokgenin eşliği durumda karşılıklı gelen açıları eşittir. Eş açıların karşı kenar uzunlukları eşittir. Çevreleri eşit, alanları eşit. Gördün mü? Bakın çevreleri, alanları eşit. Çevresi de otuz çıkacak. Devam ediyorum. Bakıyorum. E, A açısıyla D açısı birbirine eşitmiş. A B'nin uzunluğu on iki santim. B C ve B E'nin uzunluğu beşer santim olduğuna göre eşlik kuralını yazalım. C D'nin uzunluğunu bulalım. Hadi bakalım bulunuz. Bir şeyler yazınız. Hemen bakıyorum. Şimdi bu iki üçgen arasındaki eşlik durumuna bakacağım. Şimdi bakıyorum. Hemen bakıyorum. Öğretmenim nasıl yazarım? Aldım mor kalemimi. Şimdi A B'nin gördüğü kenar. Burada hangi kenar peki? Evet. Şu B D kenarı değil mi arkadaşlar? Bu üçgende bunun gördüğü, şu arkadaşın gördüğü kenar burası değil mi? Evet. A B bölü B D'nin uzunluğu eşittir. Şimdi siliyorum. Bakıyorum şuradan. E bu şu arkadaşın gördüğü kenar şurası. beş santim. E bu arkadaşın gördüğü kenar da burası değil mi? Evet öğretmenim. A C bölü D E'de en son neresi kaldı bizim için? Şimdi dik kenarlar A C bölü D E'de bunların eşlik kuralına göre bire eşittir. Tamam mı? beş bölü beşten biri bulmuşum. E öğretmenim ben bana nereyi soruyor? C D'nin uzunluğunu soruyor. C D'nin uzunluğu neresi çocuklar? Şurayı sormuyor mu bize? Evet. E şimdi burası on iki santimse hemen bakıyorum. A B'nin uzunluğu neydi? Evet on iki santim. E burada bunun gördüğü kenar burası. Burada bunun gördüğü kenar neresiydi?
Hatırladık mı? Bakmıyor gibisiniz sanki. B D'nin uzunluğu nedir? Orası da on iki olmayacak mı? Evet. E şurası da tamamı on iki ise, buranın tamamı on iki olacaksa şuraya ne kalır arkadaşlar? Şuraya. Durunuz hemen göstereceğim. Şuranın tamamı on iki santim ise, şurası beş ise buraya ne kalır? on iki eksi beşten yedi santim kalmaz mı? Yani bakıyorum A B bölü B D oranı on iki bölü B D ise bire eşit. B D on iki santim oldu. B D'yi on iki santim buldum. Ama benim C B'm beş santimdi. on ikiden beş çıktı, yedi santim oldu. Bu oranda benzerlik oranı denir. Eş üçgenlerde benzerlik oranı birdir. Oldu mu? Tamam mıdır? Devam edelim. Şimdi şekilde A B C üçgeni ile C A D üçgeni birbirine benzer eşlik varmış aralarında. Buna göre hangisi yanlıştır demiş. Şöyle bir bakın. Hemen bir bakın. Bakın bakın bakın. Bakın mı? Bakıyoruz hemen sorumuza. Üçgenler nasıl eşitmiş? A, B, C üçgeni. Burada C, A, D üçgeni. O zaman bak çizdiğim sıraya göre demek ki A ile C açısı birbirine eşit. Çizdiğim sıraya dikkat edin. Durunuz. Hemen size şöyle sırasını güzelce göstereceğim. Pardon. Şimdi A, B, C üçgeni ise bir, iki, üç diye çizdim. Ay üç. Bir de şunu çizelim. C, A, D bir, iki, üç. Yani A açısıyla C açısı birbirine eş. Bu da elli beş derece ise şurası da elli beş derecedir. Sonra öğretmenim ne diyoruz? Evet, elli beş derecedir. Sonra ikide kim yazdım? S B ile kim eşit olacakmış? Evet, S A eşit olacakmış. O zaman ben buraya ne yazdım? Ne yazdım? Şuradaki A ama bakın. O zaman ne olacakmış? Bu da altmış beş derece miydi? Z de o zaman altmış beş derece çıkar. Sonra kim? Üçüncülere bakıyorum. C, şuradaki Y açısı olan C. C ile D birbirine eş mi olacakmış? E bu kaç derece? Üçgenin iç açıları toplamından elli beş artı altmış beş kaç etti? yüz yirmi. yüz seksen dereceden yüz yirmi dereceyi çıkarttım. altmış derece mi kaldı? Y ve T'm de altmış derecedir çocuklar. altmış derecedir. Var mı bir sıkıntı? Hemen bakalım. X elli beş derecedir demiş. Evet. Y artı Z. Y'yi ne buldum? altmış. Z'yi ne buldum? Z'yi altmış beş buldum. yüz yirmi beştir. Evet. C'ye bakıyorum. X artı Z'yi sormuş. X'i kaç buldum? elli beş buldum. Z'yi kaç buldum? altmış buldum. yüz on beş derecedir. Evet. Ama şuradan Y artı Z neydi? yüz yirmi beş dereceydi. Şuraya bakıyorum. iki çarpı T'yi ne bulmuştum? altmış artı on beşten burası yüz otuz beş derece oldu. yüz yirmi beş dereceydi. Eşitlik olmadı. Cevabımız D şıkkıdır.
İyi misiniz? Güzel gözüküyorsunuz. Devam ediyorum. Hemen bakalım. Benzerlik neymiş? Biri diğerinin aynı oranda büyütülmüş ve küçültülmüş olan şekillere benzer deniyor. Bu büyütme ve küçültme oranını ise benzerlik oranı diyoruz. Bakın filler birbirinin aynısı ama biri küçültülmüş, biri büyük. Aynı, birbirine benzerler ama büyütülmüş, küçültülmüş ve aralarında bir oran var. Benzerliğe bakalım. Benzerlik çeşitleri: birinci tür benzerlik, kenar uzunluklarının hepsini verip bunların arasındaki bağıntıdan soruları çözüyoruz. Çok güzel bir soru. Şekilde A B C ile P R S arasında benzerliği yazıp benzerlik oranını bulalım. Şimdi burada benzerlik ne? A B C üçgenindeki benzerlik neymiş? Benzerlik oranımızı bulacağız. P R S üçgeninden. Şimdi bakıyorum. Bunlar bunun hep dört katı değil mi arkadaşlar? Evet mi? Hı hı. yirmi dört bölü altı eşittir yirmi bölü beş eşittir on altı bölü dörtten. Bunun benzerlik oranı dört müdür? Oldu mu? Devam edelim. İkinci tür açıların eşitliği verilir. Eşit açıların karşı kenarları arasındaki oran benzerlik oranıdır. Şekilde bakıyorum. T K paralelmiş R S'ye. P T altı santim verilmiş. T R üç santim verilmiş. T K sekiz santim verilmiş. R S'nin uzunluğunu soruyor. Hemen bakıyoruz. Bu çok basit. Gerçekten bu benzerlik sorularını kaçırmayın. Bence geometri kısmı, yani bu kısım, şekillerle oynadığımız kısım bence en kolay kısım ve L G S'de en en kolay soruların geldiği. Diğerlerinden de çok kolay sorular geliyor ama bu tamamen görme işi. Ne kadar çok soru çözerseniz o kadar da görürsünüz. Bakıyoruz hemen. Aldık kırmızı kalemimizi. Şimdi bakıyorum şu arkadaş birbirine şey aynı açılar. Bunlar nokta, şöyle diyelim. Oldu mu? Hemen söylüyorum. E, hocam o zaman yazalım, biz nasıl yazacağız peki? P T S üçgeni denktir. P T K miydi? Evet. E, o zaman yazalım. P T'nin P R'ye oranı, T K'nın R S'ye oranı. altının dokuza oranı eşittir sekizin X oranı dedim. Var mı sıkıntı? İçler dışlar çarpımı yaptım. altı x eşittir yetmiş iki. X buradan on iki santim geldi. Tamam mıyız? Bir sıkıntı var mı? Kolay, bunların soruları çok basit oluyor. Dediğim gibi bir oran var. Orandan götürdük işi. Bakıyoruz şekilde A D E üçgeni ile A C B üçgeni. Tamam. A E ile B D birbirlerine eşmiş. Zaten yazmış bizim için. D E altı santim, B C on sekiz santim olduğuna göre A D'nin uzunluğu nedir diye sormuş. Hemen bir bakınız soruya. Bir soruya bakınız. Kafanızda kesin bir şeyler canlandı.
Neler canlandı neler. Haydi bakalım. Açı açı benzerliğinden aynı açının karşısındaki kenarları oranlayabiliriz. Bakıyorum. Şöyle buralara nokta dersem tek çizgi. Evet, burası da noktadır. Oranlıyorum. Nasıl oranlayacağım peki? D E'nin, evet, B C oranı altı bölü on sekiz. A E'nin, evet, bunun gördüğü burası değil mi? Bunun gördüğü neresi? X artı üç. üç bölü X artı üç. Şöyle yapayım da. Ee, içler dışlar yapabiliriz yine. Sadeleştireyim. üçe böldüm bir, üçe böldüm. altıya böldüm bir, üçe, altıya böldüm üç geldi. İçler dışlar çarpımı yaptım. Hmm. X artı üç eşittir dokuz mu etti? X de buradan üçü karşıya yolladım. X eşittir dokuz eksi üçten x eşittir altı santimdir. Var mı buraya kadar bir sıkıntısı olan? X'imiz eşittir altı santimdir. Oldu mu? Güzel gidiyoruz. Devam edelim. Okuyalım sorumuzu. Şekilde B açısı D E C açısı doksan dereceymiş. Zaten bize koymuş. Bakınız doksan dereceleri. Zaten siz şu o arkadaşın şöyle doksan derece olduğunu biliyorsunuz. A B'nin uzunluğu on iki santim. D E'nin uzunluğu altı santim. C D'nin uzunluğu on santim olduğuna göre A E'nin uzunluğu kaç santimdir? Var mı kafanızda canlanan bir şeyler? Bir oran yapacağız kesin öğretmenim. Evet öğretmenim. Geldim. Hemen bakıyorum. Şimdi birbirine benzer üçgenler değil mi? Şurada üçgen açısı doksan derece dememiş miydi? Şu ikisindeki şeye bakıyorum. Bu dik. Bunu da karşısına gelen kenara göre yorum yapacağım. Geldim. Dik üçgenin şimdi D E uzunluğu neresi? Evet. D E uzunluğu bölü A B uzunluğu altı bölü on iki. Sonra neydi? C D uzunluğu bölü e burada bunun gördüğü kenar ne diyeceğiz? sekiz artı x mi diyeceğiz? sekiz artı x'tir. Burada doksan derecenin gördüğü kenar on santim. Burada doksan derecenin gördüğü kenar sekiz artı x santimdir. Oldu mu? Devam edelim. Bu açının gördüğü kenar altı idi. Büyük üçgende bu açının gördüğü kenar on iki idi. O yüzden böyle yazabildim. Şunları sadeleştirdim. ikiye böl, altıya böldüm. bir bölü iki oranı geldi. İçler dışlar çarpımı yaptım. yirmi eşittir sekiz artı x ise sekizi buraya yolladım. yirmi eksi sekiz eşittir x ise x eşittir on iki santim bulunur. İyi misiniz? Tamam mıdır?
Anladık mı? Yani karşısına gelen açıya göre kenarlarını oran yaptım. Devam ediyorum. Benzer iki üçgenin çevreleri oranı benzerlik oranıdır. Benzerlik oranı üç bölü sekiz olan iki üçgende büyük olanın kenarları sırasıyla on, on iki, on sekiz santim olduğuna göre küçük üçgenin çevresi nedir demiş. Kafanızda neler canlandı ki? Eminim ki kesinlikle bir şeyler can-, canlanmıştır. Biraz düşünün. Haydi bakalım. Şimdi bakıyorum. Demek ki bir benzerlik oranı vermiş. Neydi? Çevrelerinin küçüğün çevresini büyüğün çevresine oranlamış mı? Evet öğretmenim. Şimdi bakıyorum. Büyüğün çevresini bulmam kolay değil mi? on artı on iki artı on sekizden bulamaz mıyım büyüğün çevresini? Küçüğünkünü bilmiyorum şu an. K diyeyim. E topladım otuz kırk etmedi mi? Evet. Şimdi çevre küçüğünki bölü kırk santim olmadı mı büyüğünki? Bana oranı ne vermiş? sekiz. Demek ki bunu sadeleştirmişim ki sekiz bulmuşum. E ben bunu neyle genişletirsem kırk elde ederim? Ya da kaç katı bu bunun? Ya da şöyle diyebiliriz. Bunların hepsini diyebilirim. Sonra içler dışlar çarpımı yaparım. yüz yirmi eşittir sekiz çevre küçük üçgenin çevresi ise e çevresi ne olur? Evet, on beş santim olmaz mı? Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Yani şöyle de diyebilirdiniz. Hocam şurada ne yapmaya çalıştınız az önce derseniz. E bu bunun beş katı değil mi arkadaşlar? beş ile genişletilmiş hali. E bu bunun da beş ile genişletilmiş hali burayı verir. Hani altıncı sınıf kesirlerde bir genişletmeler falan vardı. Bir paydayı yapıyorsan payı da yapacağım. Payı yapıyorsan paydayı da yapacaktım. Biliyorsunuz, biliyorum. Devam ediyorum. Aman dikkat. Benzer iki üçgenin alanlar oranı benzerlik oranının karesine eşittir. Ne diyor bu arkadaşlar? Hemen bakalım. Şekilde bir üçgen vermiş bize. A D E üçgeni ile E, A C B üçgeni vermiş. D'ye üç K demiş. D E'ye beş K demiş. A D'nin alanı dokuz santimetre kare olduğuna göre D E C B'nin alanı nedir diye sormuş. Bize şuranın alanını sormuş. Hemen bakalım. Şurada ne demişti? Benzer iki üçgenin alanlar oranı benzerlikler oranının karesine eşittir. Zaten kafamda bir sürü şey canlandı benim ya. Geldim. Benzerlikler oranı ne? üç K bölü beş K mı? Şu şuralardan yazmadım mı ben? Evet öğretmenim, yani üç bölü beştir. E geldim karelerini eşitmiş. Ben bunun karesini nasıl alıyordum? Hem üçün karesi hem beşin karesinden dokuz bölü yirmi beş mi? Evet. E o zaman bunun tüm üçgenin karesi yirmi beş santim olmaz mı? E şurası da kaçtı?
Burası kaçtı? Evet, dokuz santim kareydi. Şurayı bulmak için ne yapacağım? yirmi beş santimetre kare eksi dokuz santimetre kareden on altı santimetre kare gelmiş olur. Anladık mı? Benzerlikler oranının karesine eşittir dedim. Var mı bir sıkıntı? Anladık mı? Güzeldi bence. Bak, eşlik ve benzerlik konusundan soru kaçırmayın. Çok güzel bir konu ve şey üzerinde görerek ya görerek çalışabileceğim bir şey. Hocam bunu nasıl göreceğim? Açıları çizeceğim, bu buna eşittir diyeceğim, bu bunu görmüş, bu kenar bunu şey yapmış falan. Böyle görsel olarak anlamanız gerekiyor. Soruları tek tek durdurun ve çözün benden önce. Bakıyorum doğru yapmış mıyım? Önce çözümlerimi dinleyin. Sonra kapatın, tekrar videoyu açın. Tekrar siz durdura durdura siz çözün. Bakalım anlamış mısınız? Oturmuş mu, olmuş mu, olmamış mı? Böylelikle fazlasıyla e, anlamış olursunuz. Biz sizin için çabalıyoruz, mücadele ediyoruz. Siz de bizi bırakmayınız. Kendinizden vazgeçmeyiniz. Biz sizden vazgeçmiyoruz. Ve soru çözüm videolarımız gelecek. Ben de sorular çözeceğim. Haberiniz olsun. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakınız. Çok öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.